Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kıymetli dostlar, İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılma hadisesiyle devam ediyoruz inşallah. En sonki sohbetimizde El-Enbiya suresi 69. ayeti bahsedip bitirmiştik. O da ey ateş İbrahim'e serin ve selamet ol ayeti idi. Evet kıymetli dostlar, bu emirle birlikte İbrahim Aleyhisselam'ın düştüğü yer bir anda Gülistan'a dönüyor ve orada tatlı bir pınar kaynayıp kaynamaya başlıyor. Bir rivayete göre cennetten bir gömlek indirilip Hz. İbrahim Aleyhisselam'a giydiriliyor. Bu gömlek daha sonra İshak Aleyhisselam'a, oradan da Yakup Aleyhisselam'a, ondan da Yusuf Aleyhisselam'a intikal ediyor. Yakup Aleyhisselam'ın gözleri ama olduğu zaman Yusuf Aleyhisselam'ın gönderip de gözlerinin açılmasına vesile olan İbrahim Aleyhisselam'a indirilen gömlek olduğu rivayet ediliyor. Evet, rivayete göre ateşe ey ateş İbrahim'e serin ve selamet ol emri geldiği vakit yeryüzünde bütün ateşler belli bir müddet serin hale geliyor. Bu durum üzerine Nemrut çok şaşırıyor ve ey İbrahim, gördüm ki senin ilahın pek büyükmüş ve kendisinden kudret ve izzeti de seni zarardan koruyacak derecedeymiş. Ey İbrahim, senin Rabbin ne güzel bir Rab'dir. Senin ilahına şimdi 4000 sığır kurban edeceğim diyor. İbrahim Aleyhisselam bunun üzerine sen sapıklıktan dönüp tevhide gelmedikten sonra kurbanlarının hiçbiri kıymeti yoktur buyuruyor. Ve üzerine Nemrut, mülkümü ve saltanatımı feda edemem. Fakat yine de kurban keseceğim diyor. Hakikaten 4000 sığır kesiyor. İbrahim Aleyhisselam ile mücadelesinden de vazgeçiyor. Lakin hubb riyaset, yani baş olma sevdası, kibir, gurur ve inadından dolayı iman etmiyor. Bedbahtlardan oluyor. Bir grup putperest ise bu aleni mucize karşısında iman edip kurtuluşa erenlerden oluyor. Evet, Allah Teala'nın yardımıyla Nemrut'un ateşinden sağ salim kurtulan İbrahim Aleyhisselam'ın iman etmeyenlere azabı ilahiyi hatırlatıyor. De ki, siz sırf aranızdaki dünya hayatına has muhabbet uğruna Allah'ı bırakıp bir takım putlar edindiniz. Sonra kıyamet günü gelip çattığında ise birbirinize tanımamazlıktan gelecek ve birbirinize lanet okuyacaksınız. Varacağınız yer cehennemdir ve hiçbir yardımınız da yoktur buyuruluyor. İbrahim Aleyhisselam Ateşe atılma hadisesinden sonra Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'ın ona ve iman edenlerin rahat ibadet etmeleri, ayrıca Nemrud ve Keldani kabilesinin üzerine gönderilecek olan ilahi azaptan da muhafaza olunmaları için hicret etmelerini emir buyuruyor. İbrahim Aleyhisselam ve kendisine tabi olan müminler kavimlerinden ayrılıp hicret etmeye karar veriyor. Cenab-ı Hak onların bu durumunu methederek şöyle buyuruyor. İbrahim de ve onunla beraber bulunanlarda sizin için gerçekten güzel bir örnek vardır. Hani onlar kavimlerine şöyle demişlerdi: Doğrusu biz sizden ve Allah'tan başka tapmakta olduklarınızdan uzak kimseleriz. Siz batıl dininizi inkar ettik. Sizi ve batıl dininizi inkar ettik. Artık siz sadece Allah'a iman edinceye kadar sizinle bizim aramızda ebedi olarak düşmanlık ve kin başlamıştır. Evet, Allah Teala böylece halilini ve müminlerini selamete çıkarıyor. Ayet-i kerimelerde de şu şekilde devam ediyor. Lut da ona iman etmişti. İbrahim, ben Rabbime onun emrettiği yere hicret ediyorum. Şüphesiz o mutlak ve mutlak güç ve hikmet sahibidir buyuruyor. Diğer bir ayet-i kerimesi ise biz onu ve Lut'u kurtararak içinde cümle aleme bereketler verdiğimiz ülkeye taşıdık. Sonrasında El-Enbiya suresinde bu şekilde buyuruluyor. Lut peygamber Hazreti İbrahim'in kardeşinin oğludur. Peygamber olduğu dikkate alındığında onun daha önce küfürde olup sonra da iman ettiği düşünülemez. Dolayısıyla Hazreti Lut'un Hazreti İbrahim'e iman ettiğini bildirilen ayette İbrahim Aleyhisselam ilk tasdik eden Lut Aleyhisselam olduğu buyuruluyor. Evet, İbrahim Aleyhisselam Babil'e, oradan da Lut, Sare ve bir mümin topluluğu ile birlikte Urfa'nın güneyinde bir kasaba olan Harran'a hicret ediyor. Lut Aleyhisselam onun yeğeni, Sare ise amcasının kızı oluyor. Kızı. Rabbinin emri mucibince İbrahim Aleyhisselam Sare ile evleniyor. Hazreti Sare ahlakı hamide sahibi, saliha bir kadın. İbrahim Aleyhisselam'a karşı son derece itaatkar oluyor. Evet kıymetli dostlar, İbrahim Aleyhisselam daha sonra yine emri ilahi üzerine zevcesi Sare ile Şam'a, oradan da Mısır'a geçiyorlar. Lut Aleyhisselam da peygamber olarak Sodom'a geçiyor. Yani Sodom, Lut Gölü'nün bulunduğu yerdir.
Altı üstüne çevrildiği için ayet-i kerimede mütefike denilmiştir. Mısır'ı Firavun ailesi idare ediyor. Bunlar zalim ve kibirli kimseler. Huduttan yabancı ve güzel bir kadın şehre girdiği zaman hemen Firavun'a bildirilir. Evli ise kocası öldürülür. Eğer erkek kardeşi var ise kadın ondan istenirdi. İbrahim Aleyhisselam yanında Sare validemiz olduğu halde huduttan geçince yine saraya haber gitti. Cemal sahibi bir kadının Mısır'a girdiği bildirilir. Sare validemiz İbrahim Aleyhisselam'dan soruldu. O da din kardeşi manasına kardeşimdir dedi. Bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam'a dokunmadılar. Sare'yi alıp saraya götürdüler. Bu hususta alakalı olarak Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte şöyle buyurulur. Sare saraya girince hemen abdest alıp iki rekat namaz kılmak üzere huzur-u ilahiye durdu. Namazı bitince Cenab-ı Hakk'a şöyle ilticada buyurdu. Ey Allah'ım, ben sana ve senin peygamberine inanmış, iffetimi ve zevcimden başkasına karşı titizlikle korumuş bir kulun isem şu kafiri bana musallat etme. Firavun Sare'nin yanına yaklaşmak istedi. Firavun nefesi kesildi. Birden nefesi kesildi. Felç oldu. Çünkü Allah Sare'nin onun şerrinden korumaktaydı. Sare'yi Firavun'un şerrinden koruyor. Firavun korkusundan onu serbest bıraktı. Cariyesi Hacer'i de hediye olarak ona verdi. Buna hayret eden etrafına bu kadın bir cindir, cinnidir. Bu kadın bir cinnidir. Benim de biraz daha kalsa neredeyse helak olacaktım. Zararından korunmak için ona Hacer'i verdim dedi. Cenab-ı Hak biz kullarına salih amellerimizle kendisine tevessül etmemizi ve kendisinden sabırla yardım talep etmemizi emrederek şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Namaz ve sabırla Allah'tan yardım isteyiniz. Nitekim Sare validemiz de namaz ve sabırla Allah Teala'ya yaptığı ilticanın neticesinde kurtuluşa ermiştir. Evet kıymetli dostlar, Firavun'un kızı Hurya Hazreti Sare'yi çok sevmiş ve ona bir miktar mücevherat yani altın misali hediyeler etmişti. İbrahim Aleyhisselam bunları görünce bunları götür, geri ver, bunlar bize gerekmez dedi. Sare onları geri götürdü. Hurya durumu babasına anlatınca Firavun buna şaşa kaldı ve muhakkak ki bunlar üstün ve şerefli bir kavimdirler. Temiz ve asaletli bir soydan gelmektedirler dedi.
İbrahim Aleyhisselam Sare ve Hacer ile birlikte Mısır'dan Filistin'e döndüler. Sep denilen ıssız, sessiz bir yerde konakladılar. İbrahim Aleyhisselam bir kuyu kazdı. Oradan berrak, şeffaf bir su çıktı. Bir müddet sonra yiyecekleri kalmadı. İbrahim Aleyhisselam şehre doğru yol almaya başladı. Biraz gittikten sonra yolda düşündü. Parası olmadığı için geri döndü. Sare ve Hacer birdenbire ümitsizliğe kapılmasınlar diye çuvalına kum ve çakıl doldurdu. Konakladığı yere bu şekilde döndü. Çok yorulmuştu. Çuvalı bırakıp hemen uyuverdi. Sare ve Hacer'e çuvalı aç dedi. Sare validemiz Hacer'e çuvalı aç dedi. Çuvaldakiler buğday olmuştu. Hemen onu öğütüp un yaptılar. Ekmek pişirdiler. İbrahim Aleyhisselam uyandığında buna çok şaşırdı ve Rabbine şükretti. Evet kıymetli dostlar, İbrahim Aleyhisselam'ın güzel mucizelerinden bir tanesi daha. Zamanla Sep beldesinde bereket arttı. Allah'ın nimetleri bollaştı. Gelip geçenler burada iskan ettiler ve kalabalıklaştılar. Fakat sonunda nankörlük ederek İbrahim Aleyhisselam'a kendi açtığı kuyudan su vermek istemediler. Halilullah buna çok incindi. Bir peygamber gönlünün bu şekilde kırılması üzerine sular çekildi. Büyük bir susuzluk başladı. Zavallı gafiller bu durumu görünce çok pişman oldular. Gafletlerinden dolayı İbrahim Aleyhisselam'dan özür dilediler. Affedilmeleri için dua etmesini rica ettiler. Çok halim, çok halim bir peygamber olan İbrahim Aleyhisselam onların bu isteklerini kabul edip de Hakk'a iltica etmesi üzerine rahmet-i ilahi ile sular yeniden boşaltıldı. Evet kıymetli dostlar, İbrahim Aleyhisselam'ın bu mucizesinden sonra inşallah bir sonraki sohbetimize Nemrut ve Keldani kabilesinin helakından devam edeceğiz inşallah. Ne güzeldir ki İbrahim Aleyhisselam gibi halim bir peygamberimiz var. Onu örnek alarak inşallah bizler de önümüze bakalım. Allah'ın izniyle Ramazan-ı Şerifiniz hayır olsun. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun.